Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin görüntülerini ve karelerini sunmaktayım arkadaşlar. Ben de Aninda günün videolarını ve karelerini sizler için hazırladım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Umarım zahmete değer verip birbirinden güzel videolar için kanalımıza abone olup ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.